Evet, merhaba arkadaşlar. Geçenki videoda, yani bir önceki videoda bir hata oldu. Arka plan ses hatası. Kulaklığı ilk defa kullanıyorum arkadaşlar videolarda. Ondan dolayı bir hata oldu. Ondan dolayı yani arkadaşlar özür dileriz. Evet, şimdi oyunumuzda gördüğünüz gibi on sekiz bin liramız var. Şimdi bir görev yapacağız. Görev yapmadan önce şöyle bir girelim oyunumuza. Şöyle bana çok ses geliyor. Ben şunun sesini bir şöyle yapayım. Tamamdır. Cam açık böyle arkadaşlar. Camımızı kapatalım. Evet. Şimdi tırımız çalışıyordu. Camı açalım. Şöyle bir iş seçeneklerine bakalım. Para kazanmamız lazım çünkü. Serbest çalış dediğimiz zaman böyle işler var. Evet, şimdi kilometreye göre para birimine bakacağız arkadaşlar, biliyorsunuz. En düşük kilometre mesafe. Hmm. Evet, mesafe başına ücret azalan bir şekilde. Bunu yapmayalım ya da. Ee, nım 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 nım. Güzergah mesafesi artsın. yüz on yedi kilometre. Mesela bunun gibi yirmi üç ton ama bize hem düşük tonaj hem de güzel fiyat lazım. yüz kırk bir, yüz elli dört kilometre, yirmi üç, yüz yetmiş üç kilometre, yirmi yedi milyar. Dorse taşıyor, alçak asil dorse. Evet, şu kaçtır, kaç kilometre? yüz doksan, yirmi dokuz bin lira. Bir arka sayfaya geçelim, bir bakalım. Daha düzgün bir, daha az kilometreli bir fiyat varsa onlardan alalım. Evet, sekiz ton otuz iki bin lira. Tamam, bunu alalım. yüz doksan dört kilometre ama bizim doğrusu yanlış oldu. Biz buradan gideceğiz. Ondan dolayı en iyisi bizim için şöyle ki Bizim için en iyisi şu arkadaşlar. Demin yanlış bir seçeneğe giriyorduk. Tırımızı çalıştıralım. Camı şöyle bir kapatalım. Pardon. Farımız nasılmış? Ee, farımız da güzelmiş. Evet, en son xenon far taktıydık. Geri vitese taktığımızda gördüğünüz gibi ötmüyor arkadaşlar. Bu biraz kötü oluyor. Pardon. Hop.
Mouse kaydı arkadaşlar. Yol bilgisayarına bakıyorum arkadaşlar. Kilometreyi bulamadım da. He, şimdi gördüm. Solda alttaymış arkadaşlar. Tam net değil ama yirmi yedi kilometre yazıyor. Gördüğünüz gibi tünellerden geçerken falan bir ses artışı oluyor. Camı açalım biraz. Pardon. Fazla oldu cam.
Arkadaşlar gerçekten, ee, ne desem, bu oyun oynaması çok güzel sarıyor. Bir de böyle video çekerek yani sizlerle paylaşarak oynanması daha güzel sarıyor. Bir de bu bir otuz yedi seçeneğindeki olaylar biraz daha oyunu güzelleştirmiş. Yani oyunda bayağı bir olaylar dönmüş. Sizlerden özür dileyerek arkadaşlar şöyle bir ses menüsüne gidiyorum. Çok ses gelmeye başladı iyice. Ana ses seviyesini düşüreceğim. Biraz sizlere de biraz az ses gelecek. Ama yine ses güzel gelecek yani, yanlış anlamayın. Şöyle tamamdır. Evet. Şöyle salıyoruz arabayı. Evet, anlık, anlık yakıt tüketimine gittiğimizde görüyorsunuz zaten. Şu an sıfır litre yakıyor araba anlık. Yokuş aşağı gaza da basmaya gerek yok. yetmişe düştükten sonra tekrar gaza bir dokunuyoruz. Gördüğünüz gibi anlık olarak bir altmış litre mi ne öyle bir şey atıyor. elli sekiz nokta iki falan yazıyor. Ben de ekrana yakınlaşarak görüyorum arkadaşlar yani. Gö-, e, göstergesini fazla beğenemedim tırın. Evet, on ikinci bölüm öncesi bir otuz altı, on ikinci bölüm sonrası bir otuz yedi sürümüne ait arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şöyle sağa gidelim. Evet, retarder. Retarder sesi de birazcık güzelleşti arkadaşlar bu arada, biliyorsunuz zaten. Bu bir otuz yedi ile beraber.
Evet, şöyle yollar yavaş yavaş düzgün bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Ama gerçekten tırı çok beğendim arkadaşlar yani. Tır güzel geldi. Evet, şuradan sağdan sağdan gidiyoruz. Retarderimizi açıyoruz. Retarderi kapattığımız gibi tamamdır. Şöyle iyice deviri düşürerek şey yapıyorum arkadaşlar. Size de fazla ses gitmesin diye. Şöyle saldık gidiyoruz arkadaşlar. Şu göstergeyi biraz değiştirelim. Motor yağ basıncı, ısısı falan buralarda gördüğünüz gibi. Evet. Şu menüye geldiğimiz iyidir. Tamam. Evet, şu an otuz iki litre yakıyor herhalde. Aynen otuz iki nokta dört litre olarak gözüküyor. Evet, şu an araba yüz altmış kilometre gibi bir şey oldu herhalde. Ama göstergenin net olmaması gerçekten kötü bir şey arkadaşlar.
Yani net olmaması bilgisayardan dolayı değil arkadaşlar. Net olmaması moddan dolayı kaynaklanan bir şey. Acaba kaç kilometre kaldı? Bir bakalım. yirmi iki kilometre kalmış. Retarder sesini sevenler için retarderi açıyorum. Arkadaşlar ben de retarderi çok seviyorum. Bu bir otuz yedi ile beraber daha güzel olmuş. Evet, şöyle açıyoruz camı. Anam. Hızı iyice yavaşladı tırın. Retarder sesi de duyulmuyor. Evet, camı açınca retarder sesi daha da çok azalıyor. Evet, her zamanki gibi şuradan kaçarak gidiyoruz. Bir de aniden şu durma olayı var arabada. Neden bilmiyorum. Aniden duruyor yavaşlayıp. O olayı beğenmedim. Şöyle bilgisayarın sesini kısalım. Kulaklıkta çok ses geliyor arkadaşlar.
Ana. Araba geri saydı. Evet arkadaşlar, bu arada ee, yakında bisiklet videoları için kanal açıyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Kanalımı paylaşacağım tabii ki de. Yani bu kanalın adını değiştirmeyeceğim. Bir aralar değiştirme muhabbeti yaptıydım. Şu egzozun şurada gözükme olayı çok kötü olmuş. Farı kapatalım, tamam. Arabanın şekli gerçekten çok güzel arkadaşlar. Evet. Kasayı bıraktık, bakalım kaç lira kazandık. yirmi dokuz bin lira kazandık. Ve yedinci levele geçeceğiz inşallah bir dahaki bölümlerde. Evet, şu an kırk yedi bin liramız var. Ee, şöyle bir galerilere gidelim bir bakalım. Birkaç araba modumuz vardı biliyorsunuz. Onlarda neler var neler yok. Yani arabalarda alma fiyatlar falan fiyatlar. Oo. Şimdi fiyatlara baktım. Ve fiyatları görünce insanın bu ne lan böyle? Ege'ye üç yüz yetmiş bir bin lira olur mu? <laughs> üç yüz yirmi bin liraya Tourer var. Ege'ye girel-, girelim mi? Ben de ek olarak birkaç tane daha mod var ama gözükmüyor arkadaşlar. Birkaç tanesi hatalı herhalde. Şöyle hatchback, station ve sedan var. Biz bir sedan yapalım. Sonra şasi seçenekleri var.
En iyi işi şey orijinali kalsın bir. Bir bakarız. bir üç multijet. Evet. altı vites. Gördüğünüz gibi içi de güzelmiş ha. Şu direksiyon direksiyon gerçekçi yani. Evet, şöyle bir jant seçeneklerine falan bakalım bir. Type R modu vardı gördüğünüz gibi. Type R'ın jantı gelmiş, kendi gelmemiş. Urban Plus falan. O bayağı bir şey yapmışlar. Biz normal bir lastik takalım. Jantını, o yanlış yere girdik. Jantını kendimiz düzgün bir şekilde ayarlayalım. Arkadaşlar ben fazla beğenemedim. Yani orijinal standartı daha iyi bence. Evet, şöyle birkaç mod birbirine karışınca tamamen kötü olmuş. Şöyle bir bakalım üstünde daha neler ekleniyor falan. Şöyle birkaç. Evet, farlar falan. Öne lip, arkaya difüzör. Sonra amblem herhalde bu da. Spoiler varmış. Evet, şöyle gördüğünüz gibi araba böyle bir şey. Linkini yayınlayabilirsem yayınlayacağım. Oo, taksi oluyormuş lan. Evet, şimdi fark ettim ben de yeni. Hadi çıkalım şuradan. Bu fiyatı bu arabaya vereceksek, bu fiyatı bu arabaya verene kadar arkadaşlar daha güzel şeyler alınır. Evet, şimdi bir Scania'ya girelim. Arkadaşlar benim hep e, biliyorsunuz bir Scania hevesim var. Scania'yı bir düşünüyorum yani, düşünmüyor değilim. Şöyle bir şundan bir şöyle bak, görüyor musunuz? Görüyorsunuz mu? iki yüz on milyara takasa diyor. Bizim arabanın fiyatı nasıl bu kadar düştü? Daha iki yüz kilometrede araba. iki yüz kilometrede arabanın bu kadarcık düşmesi. Şu Scania'nın güzelliğine bakın arkadaşlar.
Vay be. Şu Scania'nın yerine hiçbirisi tutamıyor arkadaşlar. Evet, şimdi şuradan çıkalım bir. Şöyle biraz yine devam edelim. Öbür bölümlerde yine işlere devam edelim. Güzel bir şekilde öbür bölümlerde görüşmek dileğiyle. Evet. Bu arada geçen bölüm için tekrardan özür dilerim. Ses olayından dolayı. Evet. Bu videoları izleyenlere özel şunu söyleyeceğim. Sıralı bir şekilde izlesinler. Birinci bölümden sonra teker teker bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi nereye kadar gelebilirsek arkadaşlar. Yani şöyle diyeceğim. Ee, geçenlerdeki bölümlerde bayağı bölüm çıkacağız diyorduk. Yani yirmi beş, otuz, kırk ne kadar çekebilirsek. Bu bölüm sayısı bir yirmi beş bölümde falan bitecek herhalde, öyle gözüküyor. Ya da oraya bile varma, varamayabiliriz. Ama şöyle şunun için varamayabiliriz diyorum. Bisiklet videosunu başlayınca bilgisayar birazcık, e, az video olarak gelecek. Yani şimdi şu an videoları sıralı bir şekilde atamıyorum. Neden atamıyorum, adam atamıyorsun diyorsanız şöyle ki, e, ya her gün müsait olma şeyi var arkadaşlar, biliyorsunuz. İnternetim İstanbul'da kendine geldi. Kendine geldiğinden dolayı videoları düzgün bir şekilde atabildim. üç bölüm, dört bölüm attığım günler oldu. Arkadaşlar atabildiğim zamanlarda atacağım, atamadığım zamanlarda gelme, gelmeyebilir ama sıralı bir nizam, nizami bir şekilde atmaya çalışacağım. Evet, bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle bu videoyu burada kapatıyoruz. Evet, Ford F Max'le sizlere hayırlı günler diliyoruz.